Başarılarla dolu yirmi yedi yıllık bir deneyim ve eşsiz Alegria konukseverliğiyle dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerine sayısız ayrıcalıklı hizmet deneyimi sunan Alegria Business Hotel Ankara'ya hoş geldiniz. Sizi görmekten çok mutluyuz. Antalya'da halen iki oteliyle misafirlerini ağırlamaya devam eden şirketimiz, bu ayrıcalığı sizler de yaşayın diye artık Ankara'da. Havaalanına yirmi iki kilometre mesafede olan Alegria Business Hotel, Ankara'nın en merkezi noktalarından birinde yer almaktadır. Otelimiz, başkentimizin tüm can alıcı keyifli noktalarına oldukça yakındır. Böylece işinizden arta kalan zamanınızda şehrin tadını çıkarabilir ve alışveriş, eğlence gibi ihtiyaçlarınıza kolayca ulaşabilirsiniz. Modern mimarisi, şık ve son teknoloji tasarımı, deneyimli ve güler yüzlü çalışanlarıyla size eşsiz bir konaklama deneyimi yaşatmaya hazırız. Alegria Business Otel'de incelikle düşünülmüş oda tasarımlarıyla rahatın doruklarına çıkacaksınız. Otelimizin onuncu katında iki adet elli sekiz metrekarelik Alegria şehir manzaralı suitimiz, on birinci katındaysa iki adet kırk beş metrekarelik elit şehir manzaralı suitimiz bulunmaktadır. Bunların yanı sıra otuz altı adet Executive şehir manzaralı odamız, yüz seksen bir adet deluxe odamız ve on dokuz adet fırsat odamız sizleri mükemmel şekilde ağırlamak için beklemektedir. Bütün odalarımızda günlük housekeeping hizmeti verilmekte, çay kahve imkanı sunulmakta ve ilk gün ücretsiz minibar ikramı bulunmaktadır. Otelimizin on birinci katında yer alan Roof Bar Restoran, kapalı alanda yüz kırk, açık alanda seksen kişilik kapasitesiyle muhteşem Ankara manzarası eşliğinde sabahları kahvaltı servisi, akşamları ise alakart restoran bar olarak sizlere hizmet sunmaktadır. Giriş katımızda bulunan Gria Restoran, iki yüz elli kişilik kapalı, yüz elli kişilik açık alanıyla toplu ziyafetleriniz, grup yemekleriniz ve her türlü organizasyonlarınız için sizleri beklemektedir.
Her iki restoranımızda da deneyimli şeflerimizin eliyle ve özenle hazırlanmış mükemmel yemeklerimizin tadına varabilir ve mis gibi bir kahve ve harika bir tatlıyla bu keyfi taçlandırmak için lobide yer alan pastanemize konuk olabilirsiniz. iki yüz elli kişilik kapalı alanıyla sizi bekleyen lobi barımız, şık dizaynıyla yirmi dört saat açık mükemmel bir soluklanma alanıdır. Otelimizde yer alan yedi adet toplantı salonunda iş toplantılarınızı yapabilir ya da yemek ve tanıtım organizasyonlarınızı planlayabilirsiniz. İşinizle ilgili tüm teknolojik imkanlarla donatılmış toplantı odalarımız evinizin çalışma rahatlığını sizlere sunacaktır. Sizleri daha da dinlendirmek ve iş stresinizden bir parça uzaklaştırabilmek için otelimizde spa hizmetimiz de vardır. Fitness merkezi, sauna, buhar odası, Türk hamamı, masaj hizmeti ve huzur veren kapalı yüzme havuzuyla sizleri bekleyen spamızdan vazgeçemeyeceksiniz. Alegria Business Otel Ankara'nın artık vazgeçilmez konaklama tercihiniz olacağını biliyor ve sizleri otelimizde ağırlamaktan gurur duyuyoruz.